Evet sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir kutu açılım videosuyla birlikteyiz. Karşımızda vidalama aleti, akülü vidalama, aynı zamanda matkap özelliği de var. Cat Power'ın E1010 modeli. Şimdi E1010 modelini inceleyeceğiz ve kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Önce kılıfından çıkaralım. Kargodan bu şekilde geldi. EPTT AVM'den aldım. Çift akülü olması sebebiyle aldım. Yani matkap sektörüne bakınca arkadaşlar bu klasmanda şöyle söyleyeyim. Yani 700-800 liralık matkaplar yerine bir matkapın fiyatı en az 2000 lira olması gerektiğini gördüm. Yaptığım fiyat araştırmaları ve kalite araştırmaları sebebiyle. Şöyle baktığımda bu matkabı neden tercih ettiğimi söyleyeceğim öncelikle arkadaşlar. Birincisi, şimdi çok ucuza matkap alıyorsunuz. Nasıl yani? 800, 900, 1000 liralık matkapları alıyoruz. 48 volt, 58 volt yazıyorlar. Altında kocaman bir batarya koyuyorlar. Ama bunun gerçekte 20 watt olduğunu, bataryayı açınca alt kısmının boş olduğunu, oraya isterseniz eklenebiliyor ama sonuçta 58 volt dedikleri gerçekte 20 volt çıktığını şahit oluyoruz. Onun için arkadaşlar matkap noktasında çok ucuza kaçmamak gerekiyor. Şimdi Cat Power sonuçta bir Makita Einhell olmasa da Cat Power orta kalitenin üstünde diyebilirim. Daha önce ben bunun kablolusunu aldım, kullandım. Çok memnunum arkadaşlar. Şimdi bu matkabı özelliklerini hızlıca söyleyeceğim. 20 volt 2 amper hızlı şarj özelliği var. En başta benim alma sebeplerimden bir tanesi, matkaplar genelde hızlı şarj özelliği olmuyor arkadaşlar. Metal mandren var arkadaşlar. Yani baş kısmı, vidaladığı kısım metal. Kömürsüz motor var. Yani arkasında herhangi bir ışık parlaması olmayacak ve çift aküyle geliyor. Ve 20 volt olarak arkadaşlar gelmesi ve yedek bataryanın olması, tüm bu özelliklerle birlikte kömürsüz olması ve kısa şanzıman olması ve çift vites olması gerçekten güzel. Yani vites 1'de 450, vites 2'de ise 1800 devir bölü dakika olmak üzere iki ayrı vitesi var. Bu da ayarlanabiliyor. Bu da çok güzel arkadaşlar. Yani yavaş işlemeniz gereken işlerde ilk vitesle devam ediyorsunuz. 55 Nm'de tork var. Evet, kutusu çok şık. Arka kısmına bakalım. Gayet güzel. Kutunun plastiğinde gereksiz çıkıntılar veya işte hani kötü bir işçilik yok. Kutunun plastiği de gerçekten güzel bu noktada. Evet, şimdi açalım bakalım. Matkabımız nasıl? Evet, şöyle göstereyim.
Teknik servis noktamız yazılı. Bir kitapçıkla geldi. Bu arada sadece Catpower değil, Catpower, Steyr, Ingco olmak üzere 3 markanın da birlikte teknik servislerini yapıyorlar arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım. Yani kömürsüz akülü vidalama. Yani matkap özelliği de var. Tabi burada kömürsüz olması güzel. Ama bunda tek eksik arkadaşlar darbesiz olması. Şimdi darbeli darbesiz önemli bir şey. Delici kırıcı olarak kullanmak istiyorsanız darbeli. Ama benim zaten darbeli matkabım hem prizli yani fişli şekilde vardı. Ben ihtiyaç görmedim. Ve bunun da videoları var. Başka bakabilirsiniz. Yani betona, parke çok rahat böyle darbesiz olduğu halde güzel bir delicilik özelliği var. Bu sebeple bunu tercih ettim arkadaşlar. Yani tek eksiği darbesiz olması. Evet. Şu da hemen garanti belgesi. Hızlıca geçelim. Şöyle kutuyu olduğu gibi gösteriyorum. Şu hızlı şarj aleti. Evet, bu şekilde. Hızlı şarj aleti arkadaşlar. Bu matkabın kendisi. Şöyle. Burası tabi metal deyince komple çelik değil arkadaşlar. Yani bu çelik değil. Burası alüminyum sanırım. Ama sonuçta metal. 10 milimlik bir matkap ucu var. 10 milimlik olması da bir avantaj arkadaşlar. Şöyle ışığı var. Şöyle ileri geri sağ sol. Bu şekilde. Eco Catpower Eco diye geçiyor. Evet, fırçasız motor olduğu da burada yazıyor. Kısa şanzıman arkadaşlar. Evet, şurada da bataryaları var. Bataryalarda ağırlığı çok ağır değil, hafif de değil. Bu şekilde iki ayrı iki tane bataryayla gelmiş arkadaşlar. Evet, kutunun içeriğinde sadece iki tane batarya, bir ürünün kendisi, iki tane batarya, ürünün kendisi ve de hızlı şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. Evet, onun haricinde kutuda sadece bölme köpüğü, ayırıcı köpük var. Başka bir şey yok. Evet, matkabımız bu şekilde. Şimdi bir tanesini takalım akünün. Evet. Evet, akümüzü taktık. Evet, şu an matkabımız bu şekilde çalışıyor. Evet, ışığı direkt hala hazırda otomatikman yanıyor. Şu an ikinci viteste. Şöyle göstereyim. 1800 devir bölü dakikada. Şu an 1'de. Evet. Yani güçlü. Şöyle göstereyim. Elimle sıkı tuttuğum halde elimde bir güç uyguluyor arkadaşlar. Birinci viteste, ikinci vitese aldığımda Evet, bu şekilde arkadaşlar, gayet güzel. Bu kısımlar, şu kısım dediğim gibi metal. Evet, şu şekilde açabiliyorsunuz. Ucundaki kısmı şöyle kilitleyip kapatabiliyorsunuz. Evet, ışığı söndü gördüğünüz gibi. Belli bir müddet sonra ışığı muhtemelen kendi kendine sönüyor arkadaşlar. Evet, ürün bu şekilde. Diğer bataryayı takalım. Batarya verisi de şöyle. Şuradan görüntüleyebiliyorsunuz. Şöyle bastığınızda mesela üçü de yeşil yanıyor. Yani şu an bu bataryanın durumu iyi. Batarya full demek. Yani bataryayı çıkarırken de çok zor değil arkadaşlar. Şu düğmeye basıp kolayca sürgü yerine çıkarabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim tekrardan. Evet. Yine bu da 3'ü de şöyle göstereyim. 3 ışık da yeşil yanıyor. Bu da dolu bir batarya arkadaşlar. Evet, ürünün detayları kendi üzerinde de yazıyor. Şöyle yaklaşalım. Evet. Evet, kömürsüz akülü vidalama diye geçiyor arkadaşlar. 20 volt 2 amper 55 Nm tork. Catpower Eco modellerinden bu. Burada ürünün tam olarak kodunu, evet, E1010 olarak görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kitapçığı da şöyle hızlıca inceleyelim. Evet, ürünün teknik özelliklerinden bahsediyor burada. Burada da yine nasıl kullanmamız gerektiği hakkında kısa kısa bilgiler var. Şurada ürünle ilgili bazı bölümler var arkadaşlar. Mesela bir anahtarsız mandren, 2 tork ayarı, az önce dediğim kısım. 2 tork ayarı arkadaşlar. Onu da göstereceğim. 3 vites düğmesi, az önce de göstermiştim. Akü çıkartma, akü şarj göstergeleri, akü çıkartma düğmesi vesaire. Evet, o tork ayarı da şuradan ayarlanıyor arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şu an vidalama kısmında tork ayarı yaparken mandrenin hemen arkasındaki kısmı şöyle döndürebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Evet, bu kısımdan da tork ayarı yapabiliyorsunuz. Evet. Şu an birinci ayarda. En son zaten vidalama kısmında. Yani zaten siz şunu yavaş yavaş basarken, yani düğmeye basma gücünüze göre kendi arttırabiliyor. Üzerinde bu şekilde geldi. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şu da vites 1 demiştim. Evet, devir biraz düştü arkadaşlar. Şimdi deviri biraz daha yüksek. Evet, şu gördüğünüz kısımda tork ayarı kısmı arkadaşlar. Evet, uzun süre arkadaşlar vidalama yaptıktan sonra bataryamızın bir tanesinin şarjı bitti. Bu şarjı biten bataryamız şu an şarj aletiyle nasıl şarj oluyor onu göstermek için arkadaşlar. Şimdi şarja takıyorum. Evet, taktım.
Evet, bu şekilde. Bataryamız göstergesi hemen şu şarj kısmının önünde arkadaşlar. Zaten basınca yani iki ışık yanıyor. Basınca bir ışığa düşüyor ve daha sonra artık mandren dönmez hale geliyor. Dolayısıyla bataryamız tamamen bitti. Bayağı da iş yaptık arkadaşlar. Şuradan askı aparatı var. Şarj aletini duvara asabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şu an şarj oluyor arkadaşlar. Bakalım ne kadar sürede şarj olacak, birlikte görelim. Şu an %100 olduğunda yeşil yanacağını belirtmişler arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar kısa bir şeye değinelim. Şurada kenarındaki bakın. Şuradaki plastik bir tanesi, yani bu akü için şuradaki kenar plastiği çıkmış. Ben onu önemsiz bir parça diye atmıştım. Evet, şu görünen kısım o boşluk kısım. Yani siz onu atmayın. Buraya bir şekilde yapıştırın veya çıt çıtına ayarlayaraktan bunu tekrar takın arkadaşlar. Burada çünkü şöyle göstereyim, bataryanın kabloları görünüyor. Oradan su vesaire nem bir şey almaması gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, matkabımız yaklaşık olarak 1,5-2 saat gibi bir sürede doldu. Zaten gördüğünüz gibi. Şimdi bir mobilya takıyoruz. Vidalama performansında zaten bir problem yok arkadaşlar. Gayet başarılı. İkinci ayarda şöyle vites kısmını da göstereyim. İkinci ayarda en yüksek torkta sıkıyoruz. En basit şekilde. Evet. Bir vidalama yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şu kenardaki kısımdan dolayı yapamıyorum. Şu şekilde matkabımızın sürekli ışığı da yanıyor. Sadece yarım basarak ışık. Yani mesela şimdi birazdan ışık söner arkadaşlar. Evet, matkabı çalıştırmadan tetiğe hafif bastığımızda ışığını sadece ışık amaçlı da kullanabiliriz. Devam ettiğimizde biraz daha bastığımızda zaten matkap çalışıyor. Evet, şöyle mobilya bağlamaya devam ediyoruz. Durdur. Evet, vidalamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu kenardan dolayı yapamıyorum. Şuraya mandren değiyor. Evet, çok basit bir şekilde arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani mobilya takmak zevkli. Gerçekten güzel. Şimdi kalan yerlerini yapacağız. Evet, biraz ortalı yapmak lazım. Evet, genelde dengeli yapmak lazım bu tarz Evet. Hafif bir basıda arkadaşlar çok rahat vidalama yapabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, zaten matkabımızın içinde herhangi bir aparat çıkmadı. Bu sebepten dolayı kendinize böyle mıknatıslı bir şey alabilirsiniz. Vidalama ve delici alabilirsiniz. Daha önce de dediğim gibi kendi içinde bir sürü aparat çıkan modeller genelde matkabın kendi özelliğine çok önem vermiyorlar arkadaşlar. Süslü hediyelerle göz boyuyorlar. Matkabın kalitesi ona göre olmuyor. Bakınız, ışık tuttuğum yeri çok güzel aydınlatıyor. Dün ben plastik deldim, çok rahat. Metal deliyoruz, çok rahat. Yine uçlar da bunun için önemli. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekilde. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kalın.